Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün server transferi açıldı. Saat üç civarı şu anda. Gece. Çarşamba gecesi. Şu anda server transferleri açıldı. Artık her yerden transfer yapabilirsiniz istediğiniz server'a. Dolu olan serverlara transfer yapılmayacağını söylüyorlar. Ama şu anda ben deneme yaptım. Hepsine geçilebiliyor gibi gözüküyor ama onu bilemiyorum. Ona göre deneyin. Şimdi transfer yapmadan önce Trading Post'a geliyorsunuz. Nasıl transfer yapacağınızı göstereceğim. My Orders'taki bütün her şeyi, bak Solmon falan satıyormuşum. Bunların hepsini e, geri alıyorsunuz. Çantanıza alıyorsunuz. Bir böyle aktif bir yerde oluyorsunuz. E, işte Windsward olur, Everfall olur, orada oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaş listeniz gidiyor bu arada yaptığınızda. Bir de company'niz varsa şöyle J'ye basıyorsunuz. Company'den Leave Company diyorsunuz. Company aktarılmıyor çünkü. Buradan şimdi e, E S C'ye basıyoruz. Store bölümüne geliyoruz. World Transfer diyoruz. Free'ye giriyoruz. Purchase diyor. Hadi bakalım, inşallah bir şey olmaz. Sizin için. Olmadı gibi. Buradan geçmek istediğiniz serverları diyor. Step bir. İkincisinde de herhalde kabul ediyor musun? Bak bu son hakkım, bir hakkım var gibi. Buradan serverlara geçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biz de server değiştireceğiz. Bu arada hani bizle oynamak isteyen arkadaşlar varsa onları duyuracağım zaten YouTube'da. Geçeceğimiz server hangisi olacağını herkese söyleyeceğim. Bizle oynamak isteyenler bekletsinler ticket'ını. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi şöyle yapalım, bir daha yapalım. Geldim ben buraya. World transfer olmak istiyorum. Satın aldım hadi diyelim. Geldim buraya, girdim bir server'a. Server'dakiler ya giderse ya hype'lı server'lar düşerse. Asgard düşünüyoruz mesela. Helheim düşünüyoruz. Herhangi bir ötüken olabilir. Herhangi bir şey olduğu için biraz bekleme taraftarıyız. Belki de bir anda çat diye seçebiliriz. Bir iki seçenek var. Ya bir anda hepsini seçeceksin hype'lı server'ı, çünkü herkes oraya geçmek isteyecek ve bekleyecek. Oraların alımları kapanacak. Yine hype'lı server'da oynayamayacaksın. Ya da tam tersi hype'lı server'lar düşecek. Herkes boş medium server'ları revaçlayıp hype'lı server'ların isimleri değişecek artık. Bu iki seçenek var. Hangisini istiyorsanız siz onu yapabilirsiniz. En önemlisi burada arkadaşlarınızla başka serverda başladıysanız aynı server için mükemmel bir fırsat verdi New World bize. Zaten bunun sözünü de vermişti. Şimdi bir diğer noktada şu. Abi ben solocuyum ya da klanım var. Hangi server'a geçeceğim? Ne kadar dolu mu değil mi? Ona da şu siteden bakıyoruz arkadaşlar. New World Database yazın Google'a. Bu sitede bütün anlık sunucuları e, gösteriyor. E, şimdi ben E U Central'ı açıyorum. Online Play istiyorum. bin iki yüz şu an Helheim bin iki yüz on dokuzda en üst seviyede. Server kapasitesi iki bin iki yüz elli. Core var, Harmonia var, Anvil var. Şu an gece saat üç. Gündüzleri bunlar iki bin iki bin iki yüz elli oluyor. Hype'lı serverlar.
Buradan mesela bir arkadaşınız mesela şeyde oynuyor, bilmiyorsunuz. Abi ben Akule'ye geçeceğim. dört yüz kişi var abi, buraya geçme zaten. Abi ben Harpina'ya geçeceğim. <laughs> Buraya kimse geçmez de, kimse oynamıyor çünkü. Ama bilmiyorsunuzdur. En azından buradan biraz e, bakıp ondan sonra geçmenizi tavsiye ediyorum. E, transferler olanlar da yorumlara yazabilir. Abi ben bu server'a gittim, dostum ben bu server'a gittim diye. Ortamı bize yazar. Güzel bir yer, hype'lı server. E, o serverları yazarsanız hoşuma da gider. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben dediğim gibi benimle oynamak isteyenler varsa benimle, takipçilerimle beraber ben de oynamak isterim. Hepsini zaten arkadaşım olarak görüyorum hepinizi. Kanka diyorum, kral diyorum. E, samimi ortam olur zaten. E, biz zaten bir on kişilik ekibiz. Belki de on beş kişiyiz. Daha fazla böyle elli altmış yüz olur. Şehirleri alırız inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.